Ya oğlum üç saat indirme yapıyor. Bir dakika geliyorum arkadaşlar, insin. Extreme Car Driving Simulator oynuyoruz. Videoya başladık. Oo, oyunun multiplayer'i mi gelmiş bu oyunun lan? Neyse sonra gireriz oturumum olmadığı için. Amacımız ne? Neyse sürelim. Dur bir drift. Drift de yapalım. Bu arabanın adına bakmak istiyorum bir dakika. Geri giderken belli olur. He, Ferrari olabilir veya başka tür araba da olabilir. Ya sizler için bu oyunu çekiyorum, yoksa ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Yani pek sarmamıştı ama sizler için çekeceğim videosunu. Videoya başladık ama like atmayı unutmayın. Sizler için çekiyorum ya videosunu. Like atın. Geziyoruz şu an arkadaşlar. Ee, yüz metre kalmış bir şeye, alan yükleniyor. Bekleyin diyor. Ne diyor böyle? Başladık. Valla sarmıyor ama çekiyoruz işte. Aa, araba kaydı. Merak ettim çarpınca ne oluyor arkadan. Oha, araba hasar görüyor lan. Var mıydı bu oyunda bu? Oha, hasar görmesi de var lan aracın. Aa, dönmedi. Alanını ama senin ya. Alan yükleniyor. Sonunda yüklendi şimdi. Gidiyoruz. Bura nere böyle? Karşında offroad bölgesi diyor. Ee, dört dört X araç falan filan işte dedi. Offroadlı yerleri vallahi severim arkadaşlar. Hop. <laughs> Adam sövüyordu bana aracı. Şeyini düşündüm. Dur gene düşer mi? Gülmekten la bu bana kustu, çok komik bu ara. Nereye geçtik oğlum? Bura nereye böyle? Dur merak etmeyin diye ben de geçirdim sizleri. Bakalım nasıl bir yer. Ha, modifiye gibi bir yermiş. Aa, offroad yeri kaybettik. Ha yok yok kaybetmedik, tamam. Devam ediyoruz. Offroadlı yerler bize göre.
Beni geçtin ha? Al o zaman. Beni geçtiğin için. Hatta beni geçtiğin için. Dur, olmadı. Bu ara arabayı tamir etmek istemedim. Kendi kendiliğinden tamir olmuş. Offroad'daki yerde hızlı gidilmez arkadaşlar. Valla kaza yaparsanız ehliyetiniz gider. Aman dikkat edin. Oh. Siktik arabayı. Lan sanki G T A oynuyor zamana koyayım. <laughs> Çok komik lan. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Valla sürüyoruz. Offroad'da gezmek güzel bir şey. Acaba yukarılara gidebilir miyiz? Dağlara falan. Ama çok kayıyorsun amına koyayım. Kaymasan daha iyi olur. Kayma amına koyayım. Valla dağa çıktık ha. Vallah dağa çıktık. Vallah şaka yapıyorum. Niye yemin ediyoruz ki sanki bir şey olmuş. Bu ara araba böyle kaldı arkadaşlar. Ve bir ödül verdi. Ne ödülü? Seviye yükseldi. Tümünü aldık dedik. Oğlum ilk başta niye lüks araç veriyorsun? Sonradan vermen lazım. Vallahi araba böyle kaldı. Neyse arkadaşlar. Sıkıcı bir oyundu. Sizler için çektim videosunu. Yoksa normalde çekmeyecektim. Biliyordum bu oyunu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Başka oyun videoları gelecektir. Takipte kalın.